Eyvah.
Solda kim var lan? Sol arkada adam var.
E bizi öldürttün.
Az öldüğünüz gibi.
Az öldürttü bizi.
Kaldırayım mı sizi?
Ah diyor bir de.
Kaldır bizi.
Kaldıra, kaldıramaz.
Kaldırıyorum sizi.
İyi.
Miko sen de diğerini kaldır. Otobüse dikkat.
E shotgun nerflenmemiş.
Adam nerede lan?
Öldü. Ben de öldüm.
Shotgun hala güçlü kanka yakın mesafeden.
Tek atıyor zaten ya. Uzaktan da güçlü ki.
Medik mi oynasak ya? Sürekli Mito'yu kaldırıyoruz.
Abi Assault'ta ne var ki? Sen Assault oynuyorsun. Shotgun yüzünden mi?
Yo dedim ya işte görev yaptığım için Assault Rifle kullanmam lazım. Assault'ta da Assault Rifle şey imza silah muhabbeti var ya.
Ha şey yirmi üç level'da açılan muhabbet mi?
Aynen aynen silahları kasıyorum.
Tamam. Sol arkadan gelen var aşağıda. İki tane.
Görevleri...
Bir ölü. Diğeri kaldıracağım, ölme.
Aa.
E'ye mi gitsek?
Buraya gelsenize yukarıya Mito.
Oğlum bu bu B'de çok fena pusu var, haberiniz olsun.
Pompalı var orada. Ya.
Uf, ne alaka, kaldırıyorum.
Adamı vurdun mu?
Yok. Arka geldi. Abi arka. Aa.
Kaldıracağım seni. B hala galaba mı?
Çok.
Tamam almışız B'yi. A'dan gel.
Sen inanma aldığımıza.
Mito.
Çok.
Mito gel gel.
Heh.
Demiki merdiven. Aşağıda spot alıyorum.
Ben kayboldum. Geldim.
Vurdu beni, yirmi canı var. Solda.
Vurdum vurdum.
Helal. Oğlum kim o beni kaldıran? Şu şeyi charge'lasın ya, defibrilatörü.
Nasıl yani? Ben mi?
Adamı kaldırıyor bir de bir de azar işitiyor.
Charge'lasana. Basık tut.
Cahit bir daha kaldırma.
E oğlum yarı yarı can.
Hakikaten bu ne abi?
Yarı canla kaldırıyor adam.
Abi dolar Allah adam var önümde öldü.
E bas ba,
Bir daha adam, bir daha adam, bir daha adam.
basılı tutunca şey mi yapıyor?
Daha çok canlı
Full canla kaldırıyor.
Yüksek can mı kaldırıyor?
kaldırıyor.
Oğlum ne bilelim, biz Battlefield'çı değiliz ki.
Pardon, bu adam Battlefield'çi değil.
Yok artık.
Değiliz. E adını daha geçen gün öğrendim. Battlefield diyor, diyorum diye dalga geç.
Harbiden lan sen değil mi? Battlefield diyordun, doğru.
<laughs>
Mito sağ üstünde adam ikinci katta.
Evet çıktım oraya. Sağ üstten size bakıyor. Öldü.
Öldü.
Arkam geldi, öldüm.
Arkandan sıkıyorlar.
Konteynerden bana bakıyor.
Bir dakika kaldıracağım seni, smokladım.
Bana bakan ölür kardeşim.
Kalk kanka. Can atıyorum Cahit.
Ben nasıl atacağım onu?
Yukarı çıktım. Yukarısı fena. Yukarısı fena. Gel gel.
Ee, üç.
Yukarısı çok fena. Yukarıda yüz kişi var. Çabuk gelin yukarıya.
Geliyoruz. Nereden çıktın?
Merdiven vardı orada.
Aşağısı da çok fena. Aa ne oluyor?
Cahit içerisi dolu. Ayak sesi çok var.
Dolu dolu.
Daldım içeriye.
Buralar hep pusu kardeşim.
Nereye gitti oğlum? Kimse yok.
Vurdum. Hepsini vurdum az önce.
B'nin içinde adam pompalı.
Adamı
Bu kadar kişinin arasında.
A
kaldırdım, ben öldüm.
Oha!
tarafı, A tarafı, A tarafı otuz bin kişi.
Gördüm gördüm gördüm.
İşaretimde de adam var.
Abi.
Bu ne oğlum, kaç kişi var burada?
yüz kişi. B'den çıktım.
Ya biz burada can çekişiyoruz. Vico orada E'yi kapıyor ya.
Abi Vico Assault oynuyor solo ya. Dava açacağım artık.
Acık yardım etsene kardeşim.
Ee, bu gadget'ları seçmem mi gerekiyor şeyden?
Çok kalabalık.
Gadget'lar default.
Atmak için.
Gadget yoktur şu an sende.
Yok mudur?
Ha. Yok şey. Yo direkt atma var. Yan, mouse'un yan tuşları. dört beş.
Ha yo, supply pouch değil mi? O gri bende.
O açılmadı. Level levelle açılıyor.
Yere çanta atmayı mı soruyorsun ya?
Ha, hangi?
X'e bas.
X miymiş?
Oh.
Eyvah eyvah. Ya.
Aşağıya uçtum ya.
Ağzıma geldi bomba. B'nin içi hala çok dolu ya.
Vico konuşuyor mu? Gelmiyor.
Arada mikrofonum kapalı kalmış, evet pardon.
Ben Vico bence FIFA oynuyor arkadaşlar.
<laughs> Alt tapta FIFA oynuyor adam.
Yok yok hiç.
<laughs>
Keşke C'nin yanına bir tane beacon koysaydım ya.
D'den D. Ay Mirlo'da.
Beacon da mı koyabiliyorsun?
Beacon Assault'ta biliyor musunuz?
Nasıl yani?
Aha, evet. Görevini yapıyorsun. Assault'ta beacon.
Niye öyle yapmışlar abi?
Orada
Yanlış mı koymuşlar?
Beni vurdu biri, benden yakın doğan varsa Vico.
Sana tam basıyorum.
Mirlo geçmiş, bir daha kaldırmam.
Tam bastım. İçeride adam var arkamız.
Evet. İyi oldu o.
Yakın mı sizin cesetlere?
Ben sen ben şu köşe işaretleyebiliyor muyum?
Ay yo, onları vurdunuz vurdunuz onları.
Kaldıracağım ben şimdi sizi.
Oğlum niye bu kadar
Dur ben
Arkada.
kalabalık ya burası?
Kaldıramadık. Bu ne oğlum ya? Oğlum buradan niye rakip geliyor buradan?
Yok.
Ben pompalı aldım unuttum ya.
Cahit yürü.
sürünüyorum abi yürümek yerine.
Çok güzel bir yere soktum kendimi de. Bu nereden biliyor burada olduğumu ya?
Hadi be, sıkamadım.
Mirlo sen de spawn oluyorum.
Ol kanka, arkalayacağım ben. Bekleyeyim mi seni?
Oldum. Harika.
Shotgun'layım ben ya. Dalıyorum.
Girdim ben sağdan içeriye.
Kaldıramıyorum Cahit.
Aa, kaldırıyor muydun?
Yok hayır hayır kaldıramıyorum.
Abicim bu adam niye sürekli benim arkamda ya?
Ha, <laughs> tamam. Tam space'e bas.
Neredeyiz lan?
Niye Glaxy C S peki?
Ne olsun isterdin?
C S oynamıyorsun. B F olacak. Glaxy B F.
Doğru. Değiştireyim abi birazdan. Bundan sonra
Cahit önünde yüz kişi var, gitme.
üç üç adam kaldı abi önümde. Son üç adam.
Geldim yanına.
Hayır ya.
Solda kamyonda pusuyor.
Sağdaki öldü.
Bu soldaki de öldü.
Şurada.
O da öldü.
Harika, devam. Oradan devam edelim.
Sağ, o da.
Sağlı gittik. B'yi aldık gibi ya.
Hadi al.
Bizden çıkabilirsiniz çünkü bizi şey yapacaklar biraz.
Eyvah.
Burada
Aa, Cahit! Mine varmış.
ne oldu lan?
Mine mine.
Bak sana full bastım, başkasına basma.
Bir tanesin.
Ha ya sen nereden geldin Nev ya?
Görüyor musun? İki, iki adam alabiliyor bayrak.
Yani.
Zor. Beyler döner bu maç.
Herkes B'ye geldi. Ne oluyor lan?
Adamlar Delta'da. beş yüz kişi var Delta'da.
Oğlum on dört kişiyiz B'de.
<laughs> Az önce ikiydik.
<laughs> Herkes geldi derken abartmıyormuşsun. C galaba, C galaba.
Allahümme.
Kaldıracağım.
Kaldır. Helal. Ya.
Ne oldu? Yine mi öldün? Yine mi kaldırayım?
Kaldırdın, kaldırma animasyonunda bomba yemişim ya. Yani kalkar kalkmaz öldüm.
Abi yerde sürüngen orul orul. Yerdeki sürüngenler var yerde.
Bayrakta nasıl üç kişi var lan?
Cahit ne durumdasın?
Çok iyi. Öldüm.
Değilsin.
Evet.
Bu oyun döner kolu geldi. Ben güveniyorum. Az önce.
Hadi be.
Bir şekilde dönmesi lazım abi.
Nasıl vurdu lan tabancayla?
Battlefield'çı bir arkadaşımız diyorsa doğrudur. Önünde adam var.
Tam üstümüzde adam var.
Arkası dönüktü Mito.
Ölmüş.
Üst katta, üst kat, üst kat, sol üst pencerelerde.
C'yi aldık. Güç bela.
D'nin içi var ya. Ha siz C'desiniz lan. Ben yeşil gördüm sizi.
Oh be. Kendime geldim.
Abi yerde yatıyor bak. Öldüreceğim şimdi. Yatıracağım zaten, yatıyorlar hazır.
Bekle bekle geliyorum.
Hemen sağda adam var.
Benden doğsanız ölürsünüz.
Hemen sağda yerde yatıyor.
Geldim.
Ya.
Gelirken
Ölen benden doğabilir mi?
Tamam.
Ben ölüyorum. Şimdi senden doğacağım Cahit.
Saklanıyorum.
This is Pompik guys. Aynen.
Senden doğamadım.
Ge- Görkem mi gelmiş çata?
Combat'taymışsın.
Tamam.
Ay.
Komutan.
Al.
Chat, chat'e Görkem mi gelmiş abi?
Bak şu benim olduğum yerdeler ya.
Pompalıyla attım da birazcık.
İşaretleyemiyorum.
Arka.
Ne kadar arka?
Beni, beni.
Kaldırdı. Oy, sakın peekleme, sakın peekleme bir oradan.
Bilmiyorum, arkadan bir yerden at. Gördüm, gördüm, gördüm.
Concussion grenade attım bir oraya. üç kişi de
Bir at, ne varsa atın, ne varsa atın.
Ne oluyor abi o?
Yerde yatıyor bir tane mal.
şey yapıyorlar. Aim açamıyorlar.
Orul orul. Kal, şeyin arkasında.
Harbi mi?
Ben buradayım.
Seni çekebilir miyim oradan ya? Gel bakayım şöyle.
Çekersin ya. Ben diğerini vurdum. Eyvallah.
Oğlum nasıl aim açamıyorlar?
Kanka evet, grenade'i
Gerçekten mi?
Kan yiyor ya.
grenade'i yiyince aim açamıyorlar. Şey kalıyor.
Sta- stun mı yani? Mantığı ne onun? Stun mı oluyorlar?
Ee, stunlıyor gibi, evet evet. Böyle ses falan çın, çın, kulakları çınlıyor, bir şeyler oluyor.
Hı.
Miko.
Abicim kafayı yiyeceğim ya.
Ha.
Aa, merde arkadaki merdivenden geliyorlar.
D merdiveninde on yedi kişi falan saydım.
O concussion attığın yerde bir kişi daha var sağda. Sen beacon'dan spawn oldun. Gidiyor mu o beacon?
Ben spawn olunca gidiyor. Siz spawn olunca gitmiyor.
Beacon.
Burada yakın Mito Mito Mito.
Bacon.
Miko. Biriniz yakındı.
Ay.
Abi Beacon'ın, evet Beacon'ın bayrak tarafı öldüm.
Bizim geldiğimiz taraftan da geldiler.
Beacon'ın üstünde adam.
Tamam, beacon'ı kırdı mı?
Yok buradan
Benden çıkabilirsiniz.
Kırdı. Yo kırmadı, görmemiş salak.
Kırmış.
Benden çıkabilirsiniz.
Kırmış. Kırmış mı?
Sen
geldim sana Mito.
D'ye gidiyor.
kombattasın kanka. Biraz saklanmaya çalış. Ya senden diye delta'dan çıktım da neyse, yakından çıkmışım.
Aynı, aynı şeyi yap.
Aynı yer zaten.
Ha, aşağıya attım. Delta'nın altına beacon'ı attım. Sniper attı bir yerden. C'ye basalım mı? Ne diyorsunuz?
Bas.
Basalım, basıyorum. Tam basalım ama.
Önümüzde adam var.
Sert basalım. Aha. Şeye giriyorlar. D'ye geliyorlar. D'ye geliyorlar B'den.
Cahit arkamızda var bir tane.
Ah! Tek oğlum shotgun tek attı.
Nerede?
Mesafeye bak ya. Hemen kapıda. Hemen arkanda kapıda adam var shotgun. Abi yine shotgun'dan tek yedim. Aklımı yitireceğim ya.
Dur kaldırıyorum.
Geliyorum size. Tutun.
C'yi alıyoruz mu? Alıyor.
Buradan iki adam birden geliyor.
Cahit senden geldim.
Ha, C içinde oturdum vallahi. Konteyner öldü.
Felaket kaos ya burası.
E, Cahit önün ve sağın.
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Şu an oturdum taret gibi her yere bakıyorum sürekli sağa sola.
D tarafı.
Safe'de öldüm konteyner içi. Kaldıran varsa.
Kaldırdım. Ama adam geldi.
Yukarıda karşı.
Cahit, Cahit bir This is Pumping Guys alabilir miyim?
Adam konteyneri basmış. Full mu abi? üç dakika mı?
Yok hayır lan. <laughs>
Öndeyiz hadi.
This is pumping. <laughs> Dur yapalım. <laughs> This is pomp. Abi yapamıyorum, özür dilerim.
Tamam tamam boşver.
Ama sana bir gün yaparım, tamam mı?
Bayağı iyi attım da pompalıyla o yüzden.
Ha, senin şey kliplerini izlerken yap.
Adam üstüne atladı. Mithrain adam üstüne atladı. Yakında bir yerde.
Ne diyorsun ya? Burası boş gibi lan. Ölmüş o.
Havada vurdular herhalde, bilmiyorum. Atlarken gördüm lavuğu.
Olabilir.
Yo, hala bir kişi var diyor C'de. Nerede lan bu adam?
Üste galiba. Üstte
Burada burada
Köşede.
onlar.
otobüs yanı öldü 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 öldü.
Otobüsün üstüne mi atlamış?
Yok, yanında yerde yatıyordu.
Ay yine headshot attım elemana.
Ticket'lar çok yakın.
Abi bu üst katlar
Ticket'lar çok yakın. Bayrak kapmamız lazım.
üst katlar çok kalabalık idi az önce.
O A'yı alacağım ben.
Ama artık değilmiş.
A'yı alacaksın sen. Peki.
Aa bizim mi onların mı ya?
Onların onların.
Şu an onlarda.
Abi yüz kişi var A'da bak. yüz karşı taraftan.
Benden de o.
Ah be.
Niko senden çıkıyorum birazdan.
Çık benden.
sekiz, sekiz K'ya düşürdüm ya.
Solun Vico arka, sol arkana bak. üç kişi. Canları az.
Bir tanesi öldü.
Diğeri de öldü. Bir tane diğeri gitti galiba. Arkanda öldü. Bir tane daha.
Yok orada. Bir tane daha öldü.
O da öldü mü?
Aa, hemen arkan, şey, arkasında.
Gördüm.
Bir tane, iki kişiler. Arkan da gelecek.
Öldü.
Cahit sen misin o?
Kaldırdım.
Solda ipten çıktı adam.
Buradan mı? Yok, burası merdiven.
Hayır hayır, solunda ip var.
Aa gördüm gördüm. Zipline.
B gidiyor, B gidiyor. D'den sonra B'ye gelin hemen.
Ah be, merdivenden gelmiş Cahit.
Tamam geliyorum.
E de gidiyor, E gidiyor, E gidiyor.
Öldürtme kendine. Öldürtme kendine.
E gidiyor.
E oğlum E, E onların base zaten. Onların H Q tarafı değil mi? E bizim H Q mu?
Yok A onların.
Ha.
Lazım çok seri, acil, hayvan gibi. B'yi alırız benden çıkarsanız.
Senden çıkamayız. Çünkü yaşıyorsun.
Hadi ya. Bu çok kötü oldu biliyor musun?
Tüh.
Bu berbat etti.
E'ye gidelim mi ya?
Bütün planları berbat etti. Ben de öldüm hadi.
Dur geliyorum. <laughs>
Öldüm abi ya bırak ya.
Ha, sen benden doğarsın. Doğamazsın.
Niko'dan doğarım o zaman.
Geldim sorry.
Aşıklar sanırım.
Of, ticket'lar da çok yakın ha.
Bak şurada adam var.
Ben bir daha doğamayacağım.
Baya baya yakınız.
Protesto mu ediyorsun ölümlerini?
Nereye gidelim toplaşıp?
B çok fena ya.
Şey, yirmi ticket kaldı ya. yirmi ticket kaldı.
Rakip komple B'de.
Ee, son on, on yedi ticket ya. B'ye girip action yapabiliriz.
Şeyin üstünde.
Bak üst katta pencerede oturuyor. Şey Allah'ım ya.
Konteynerda evet.
Lavuk.
Düzeldi mi?
Ya şöyle söyleyeyim, o adam lavuk Cahit.
Öyle, bence de öyle. Çok tepki göstermek istiyorum ama işte aile yayını.
G G.
Jeez.
Ah be. Şu yayın patlamasaydı düştüm oyundan ama neyse güzeldi. Elinize sağlık boys.
Oyun nasıl bence on üzerinden? dört buçuk falan.
<laughs> I G N'den I G N'den bile acımasız davrandın.
Türkçe değil ha.